Bir saniye. Bekle Allah'ın belası.
Öl artık. Öl. İğrenç şey.
Bumerang 1.
Bumerang.
Bekliyorum şu an küçültme atmanızı.
Kemal abi. Bak işte böyle de böyle oluyor.
Yok, evet. Ben pasifi aldım ya, o yüzden öyle oldu.
Sağ orta, orta, ilk sol direkt, ilk sol. Bumerang
Ayak geldi.
Tamam. Ben şurayı tutayım. Tamam, bu burası, burası, burası.
Aga,
Sen tut, sen.
Bu bir tane
Onların üstü kaç lan bumerang attı. Sıkıntı yok. Bumerang geri dönüyor.
Abi heal'dan kaçma.
O tamam, lazere dikkat, lazere dikkat. Lazer içinden.
Hayır ya. Lazer geliyor diye diğer tarafa kaçtım.
Tamam, sıkıntı yok, içinden içinden.
Tamam, ölmedin sonuç olarak.
Bir de mana var mı?
Bana attım. Ama ya
Nasıl alacağım?
Vur vur vur.
Full boss'a vursanız da, full boss'a vurun.
Ben de öyle dedim. Ben de öyle dedim işte. Ben zehir attım tekrar ona.
Tamam, Beyler bunu çekmesi gerekiyor birinin.
Çektim de ittirdiniz o.
Allah'ın belası o ya.
Ya oğlum.
Hadi hadi, öldü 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 öldü. Öldü. Haydi bismillah.
Hop.
6.94 milyon.
Tertemiz. Elinize sağlık.
Bu arada vermedi. Ben hiç tatmin olmadım. Deminden beri götüm yırtıldı. Affedersin ama. 700 tane ya.
Envanterim doldu.
Benim de.
Bir bakıyorum da.
Şey çok pahalı galiba ama bulamadım hangisi olduğunu. Evet, ne pahalı?
Ulan benim
Bende de bir şey bayağı pahalı. Ben şu an onu arıyorum.
<laughs> Ara ara. Son dakikalar ne ara. Seri ara.
Shine bright like a diamond. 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 Find light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, we're like diamonds in